Bir hacı abinin falan birisi, Ersen Bey nereden icap etti buraya geldiniz? Dedi bana aynı bir cümle. Eşref bunu çok iyi anlatmıştım kendisine. Elhamdülillah dedim, Allah bize nasip etti, bu haçta oluyor. Dedim vallahi herhalde siz dünyalısınız ama ben herhalde Antarktikalıyım <laughs> galiba filan dedim. Ama hepimiz Rabbime dedik, yürekten bağlı geldik buralara. Hanımı dürttü. Ersen Bey'in zaten müziklerinden dedi, o maneviyatı dedi, o milliyetçiliği dedi, o Aşık Veysel'di, Yunus'tu, Karacaoğlan'dı.
Durum kurtuldu yani biraz.
Yani kadıncağız düzeltti. Ondan sonra evet estağfurullah filan dedi. Durum düzeldi.
Durum kurtuldu.
<laughs> Evet.
Bir ilahinizle daha devam edelim. Bekleyen tanıklarımızı da alacağız bilahare.
Evet. Aman yavrum Kur'an oku.
Evet.
Efendim bu parçanın sözü ve müziği de benim bu albümün hazırlanışında çok büyük emekleri var. Prodüktörlerim ve yapımcılarım Burhan Özkan ve Mustafa Aslan Türk. Mustafa çok genç, pırıl pırıl tertemiz bir çocuk. Burhan Özkan, onu zaten tarif etmem mümkün değil. O da dünya güzeli ve çok genç ikisi de.
Ne zaman çıkacak albüm?
Zannediyorum ki herhalde 5-6 güne kadar filan. Yani Ramazan'dan ayın 6'sı akşamı kalkıyoruz galiba. 7'sinde mübarek Ramazan'ın birinci günü. Zannediyorum ki Ramazan'dan 3-4 gün önce.
Ramazan'da çıkmalı artık yani Ramazan başında değil mi?
Evet. İnşallah Allah nasip ederse.
Kur'an Oku idi parçanın ismi.
Mustafa Aslan Türk bestesi.
Kur'an biliyor musunuz okumayı asli harflerinden?
Efendim Kur'an'ı 6 yaşımdan 13 yaşıma kadar o Minare hocamdan çok güzel öğrenmiştik. Fakat <laughs> araya fasıllara falan girince biraz okumayınca unutuluyor tabii. Ama bir 6-7 hatmim var. Fakat haçtan döndükten sonra o yüreğimdeki o sevgi, o ihlas çok bir başka.
O zaman bir kapıyı çaldınız hac dönüşü.
Kesin, kesin, evet.
Fatih Akman değil mi?
Fatih Akman hocam.
Yanılıyor muyum?
Evet, Fatih Akman hocam. Evet.
Buyurun. Şimdi Eşref Bey dedi ki ben seyahat acantem var ve <laughs> rock yıldızı kapıdan girince şaşırdım. Siz Fenerbahçe Camii'ndesiniz, orada görevlisiniz, orada çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bir gün size de geliyor. Daha önceden var mı tanışıklığınız?
Kesinlikle yok.
Yok,
Ve cemaatiyim zaten şeyin ama Fatih hocam o zaman başka bir hocamız vardı. O emekli oldu. Ondan sonra Fatih anlatsın beni ilk gördü <laughs> nasıl anlat.
siz anlatın. Siz şaşırmadınız mı?
Evet.
Ne yaptınız?
Şaşırdım, şaşırdım. Öncelikle şunu söyleyeyim ben Ersen abiyi çok daha önceden tanıyordum. Talebelik yıllarımda onun hayranı olarak. Onun Eserlerini, şarkılarını en başta programa girerken izlediğimiz o Aman Tertip, hatta okulda arkadaşlarla beraber söyler. Çünkü çok sevdiğim arkadaşlarımızdan da hayranları vardı. Daha önceden bende ona karşı bir ünsiyet vardı, sevgi vardı. Fakat tabii bu şekilde böyle bir zamanda böyle bir yerde karşılaşacağımızı hiç tahmin etmedim. Fenerbahçe'de görev yaparken 3-4 sene öncesine dayanır bizim birebir tanışmamız. Ersen abi Fenerbahçe kongre üyesidir. Kulüp Kalamış'ta olduğu için bizim bulunduğumuz yer de Kalamış'ta.
Maalesef öyleymiş. Ben de
Evet, Yaşar Bey de aslında öyle de hiç bahsetmedi Süleyman Bey.
programdan önce muttali oldum.
<laughs> Evet.
Ben altını çizerek belirtmeden geçemedim. Şimdi ben orada kulübe gelip giderken bize uğrardı Ersen abi. Ben ilk gördüğüm zamanlarda daha tanışmadan tabii bir heyecan duydum. Ve sonra beni ilk etkileyen şeyi Ersen abi de o güler yüzü, sempatisi, cana yakınlığı, yani insana yakınlığı. Yani siz daha onunla nasıl tanışırım diye düşünürken o size hemen ilk kapıyı açıp o size yakınlaşıyor. Böyle bir sıcak bir yakınlaşmamız oldu, tanışmamız oldu. Ve o günden bu yana Ersen abi tanımaktan gurur duyduğum, yakınlığıyla, dostluğuyla gurur duyduğum bir abim. Benim abim yoktu. Bir tane abim oldu o günden bu yana. Ve ilk tanışmamızdan sonra artık tabii sık sık uğradığı zamanlarda şeylerimizde, muhabbetlerimizde, diyaloglarımız da artmaya başladı. Yani sadece gelip bir selam verip gitmezdi Ersen abi. Beraber otururduk. Kur'an okumaya beraberce başladık. Kendisi belirttiği gibi çocukluk yaşlarında okumuş, hatimler indirmiş. Ancak aradan uzun seneler geçince sonra <laughs> Hacı Beyler girmiş ve fakat o içindeki aşk hiç sönmemiş.
Sonra Hacı amca girmiş araya.
İnanır mısınız? Hep kendi ifadesidir. İçimdeki yanan ateş diye ifade eder onu. O ateş hakikaten hem kendisini, hem kendisiyle tanışanları, hem kendisiyle yakın olanları da yaktı. Ve biz bu sıcak ortam içerisinde beraber Kur'an okumaya başladık. Sohbet etmeye başladık. Muhabbetimizi, dostluğumuzu çok yukarı safhalara çıkardık.
Ve o günden bugüne gururla dostluğumuzu, birlikteliğimizi, abi kardeş ilişkimizi sürdürüyoruz. Ben bunu söylemek istiyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Sağ olun.
Fakat nasıl öğrendiğimi Süleyman Bey, yani o şeyi hep Fatih Hocam hep söyler. O hırsımı o sabahlara kadar nasıl onu lütfen onu.
Şimdi şuna inanıyorum ki tabii sanat hayatında da aynı azim ve gayretle bu işi sürdürdü.
<laughs>
Bütün yaptığı işlerde bunu ben tanıdıktan sonra gördüm. Hangi iş üzerinde olursa olsun, hangi işe el atarsa atsın, hani tuttuğunu koparan derler ya, o kadar gayretli, o kadar azimli. Bilmiyorum, hep kendime şu soruyu sordum ben. Acaba ben, yani rolleri değişmiş olsa, o ben olsa, ben o olsam, acaba ben bu kadar azimli, iştiyaklı, aşklı, ateşli olabilir miydim diye. İnanılmaz sabahlara kadar çalıştı. Hep evde okudu, geldi okudu, kasetler aldı, dinledi. Memleketimizin çok değerli hocalarımızın kasetlerini birebir okuyarak, dinleyerek, kulağı çok kuvvetli, kendisi bu işin zaten içinden gelen bir insan olduğu için, bu işe çok yatkın ve vakıf olduğu için, hatta birebir onları dinleyerek, birebir onlar gibi okudu.
Mukaveler yaparak taklit ederek.
Çok güzel,
Yani çok çalışkan da bir talebeyle karşı karşıyayız.
çok çok <laughs> evet. Yani gayretine ben hayran olmuştum bu şeyin.
Evet. Evet. Şimdi şu sıralar stüdyodasınız ya da işte albümün son hazırlıklarını belki yapıyorsunuz.
Yani bitirdik.
Ama 10 küsur yıldır da göremiyoruz sizi. Muhakkak bir takım işlerle uğraşıyorsunuz. Mesela neyle geçiniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir geliriniz var mı?
Şimdi <laughs> bu daha önce
Yoksa eski gayrimenkuller, hisse senetleri filan <laughs> portföyünüz mü sizi?
<laughs> şimdi efendim daha önce ben haç dönüşü Fatih Hocam da bunu zaten çok önemli yine çok önemli bir gazetede büyük bir yazım çıkmıştı. Onu yapan hanım gazeteci arkadaşım bir sual sordu. Aynı <laughs> sizin sorduğunuz suali. Dedi ki tabii bu kadar yıl dedi büyük birikimler vardır. Var elhamdülillah dedi. İşte vallahi var dedi ki yani. Allah her şeyi nasip etti elhamdülillah. Neyle geçiniyor dedim. Vallahi bir emekli maaşım var dedim. O zaman <laughs> emekli maaşım da 100 milyondu. <laughs> Şeyden döndüğüm zaman. Bununla mı geçiniyor? Vallahi işte birikimler var işte hazine bonoları var dedik. Ondan sonra bir iki bir şeyler var dedik. İşte borsa kağıtları oralarda battık birkaç kere zaten. Ondan sonra peki dedi ama yani bu hazine bonoları filan bu şeyler filan bankada duruyor. Yani bunlar dedi biraz dedi yani sizi etkilemiyor mu dedi. Çünkü bir yerde bunların karşılığında dedi bir gelir elde ediyorsunuz dedi. Yani hani faiz mi demek istiyorsunuz filan dedim. Evet. Vallahi ben biliyorum dedim yani. Dinimizde faizin haram. Yani kesin yani bunun başka hiçbir tartışması olmaz. O haram. Fakat Başka yapacak dedim bir şey olmadığı için filan dedim. Ufak da tefek de olsa mümkün olduğu kadar filan yüreğime, mideme, bağırsaklarıma indirmemeye çalışıyorum ufak tefek şeyleri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.